Varmış. Olsun. Bizim de arkamızda dualarıyla analarımız var.
Mayın dökme sırası hangi birlikte? Nusrat gemisinde. Nusrat'ı hemen hazırlat. Bu görev bu gece yerine getirilecek.
Dönemezsek
vatan sağ olsun.
Hiçbir düşman, hiçbir ordu, hiçbir silah Türk sevgisinden daha güçlü değildir. Düşmanın bu boğazdan geçmesine izin vermeyin. Vatan anamız için ölesiye dövüşecek miyiz?
Önce Allah'ın izniyle, sonra da bu milletin vatan sevgisiyle biz hepsini başarırız komutanım.
Ben size taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah.
Şöyle geçelim.
Çok kan döküldü çok. Analar oğulsuz, bacılar kardeşsiz, gelinler gözyaşlı kaldı. Mehmet'im Çanakkale'de. Daha da sallarken analar beşiğini, yüreği yanarak gönderdi cepheye Mehmet'ini. Çanakkale dedik ya, Çanakkale yanlış aslında. Çankale, Siper Kale, Şehit Kale demeliydik o vatan toprağına. Nasıl Çankale olmasın, Şehit Kale olmasın? Binlerce kafa, kol, yürek var her karışında, her adımında. Adım başı bir Mehmet, yaşı 15-16, kalpte vatan sevdası, kimi Karadenizli, kimi de Trakyalı. İnanmazsan eğilli bir kulak ver, candan dinle şiiri, duyacaksın eminim korkusuz şehitleri. Ben Ardahan'dan, ben Yozgatlı'nım, ben Adana'dan, Trabzon'danım, Ayırmadık vatanı, senin benim demedik. Bir tek canımız kaldı, onu vermeye geldik.
Gülümserken Seyit Onbaşı bir ağacın dibinden, ses gelecek kucağında taşıdığı mermiden.
Biraz ilerle, yüreğin burkulmadan, Metin asker Mehmet'te, durmadan yorulmadan. Saygı yeri, şehit yeri, yaş yeri, saygıyla kucaklamış binlerce cesur eri. Bir İngiliz kurşunu, Bebekli Mehmet'ime, ben anayım, hissettim, yaktılar yüreğimi.
Kanlı sırtları yiğit işçiliği Mehmet, kaybetmemişti kaldığı nöbet. Yıllarca beklediği emir sonunda geldi.
Asker nöbetin bitti, silahını teslim et.
Kınalı elinin sesi işte kulaklarında.
Ana kardeşlerimin saçını kınalama. Gözümün nuru oğluyum. Cepheden hasret dolu mektubunu aldım. Mektubunda komutan saçımın neden kınalı olduğunu soruyor. Arkadaşlar dalga geçiyor demişsin. Deyiver komutanına bizde üç şey kına yakılır. Biri gelinlik kızı koca evine kurban olsun diye. Diğeri kurbanlık koyuna Allah'a kurban olsun diye. Öbürü de askere giden oğla vatana kurban olsun diye. Bilmedi alim kınanın anlamını, bilmedi anası onu kurban diye yolladı. Mustafa Kemal derler, komut verir orduya, düşman elinde değildi, vatan omuzlarında.
Ben size savaşmayı emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum.
Öldüler, sarsız tartışmasız öldüler. Bu vatan uğruna genç yaşta gömüldüler.
Geçeceksin kanlı sırtta o gizli yoldan, şehitler rehberlik edecek sana dört koldan.
Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni.
Bir hıçkırık duyarsın ta toprağın altında. Beni bekleme anam, dönemem ben buradan. Geride bıraktıklarımıza tek bir an üzülmedik. Vatan sağ olsun dedik, dönmeyi düşünmedik. Ümitlerimizi gençliği toprağa verdik. İki yüzlü düşmana aman bile vermedik.
Bayır kıyı denizler hep cesetlerle doldu. Çanakkale bizlere şeref anıtı oldu. Andımız pırıl pırıl zafere imza attık. Gökyüzünü süngeriyle Çanakkale yazdırdık.
Sevdik biz vatanı, dalgalan bayrağı biliriz. Değerimiz biçilmez, tarihe kanla yazdık.
Çanakkale geçilmez.